Yine mukayese ve temsil yoluyla Resulullah Efendimiz İslamiyet'i anlatmış. Bizler de örnekler vereceğiz. Mesela eski ümmetlerden örnekler vereceğiz. Günümüzde yaşayanlardan örnekler vereceğiz. Mesela biz Müslümanlar şu anda maalesef ve maalesef ilimde, fende, teknolojide biraz geri kaldık. Halbuki biz biliyoruz ki günümüzde çok fazla çalışan Müslüman alimler var. Yani söylemek istemiyorum, on beş saat, yirmi saat günde ders çalışıyorum diyen alimlerimiz var. İsim vermek istemiyorum. Eskiden de vardı. Eskiden de vardı. Her günümüzü ilim öğrenmekle bizim geçirmemiz lazım. Bakın mesela İbn Hacer'de bir alim var. Bu İbn Hacer taşın oğlu demektir. Bunu öncedeki bazı vaazlarımda anlatmıştım. YouTube'da olsun, Instagram'da olsun, Mustafa Özalp derseniz orada yüzlerce vaazlarımız var bizim. Çocuklara, gençlere yönelik yapmış olduğumuz, büyüklere yönelik yapmış olduğumuz vaazlarımız var. Ee, orada anlatmıştım bir vaazımda. İbn Hacer e, bir hocasına gidiyor ders öğrenmeye, ilim öğrenmeye gidiyor da hocası anlatıyor anlatıyor, hiçbir şey öğrenemiyor. Bakıyor ki kafası almıyor. Ben diyor herhalde ilim öğrenemeyeceğim. Geri dönüyor. Geri döndüğü zaman bir yağmur, bir yağmur yağıyor. Mağaraya giriyor, mağaraya saklanıyor ve bir ses duyuyor. Tık, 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 tık diye bir yağmur damlası mermeri delmiş, mermeri delmiş, o sert taşı delmiş ve şöyle diyor. Benim kafam bu taş kadar da kalın değil ya diyor. Günde bir damla ilim öğrensem, bir damla ilim öğrensem benim kafamda da bu su gibi birikintiler olacaktır diyor. Hocasına geri dönüyor. Vazgeçmişti ilim öğrenmekten, öğrenmekten ama hocasına geri dönüyor ve dünyanın en büyük alimlerinden oluyor. İbn Hacer, Hacer'in taşın oğlu demektir. Bakın biz örnek alalım diye lakabını da böyle bizzat söylüyoruz değerli kardeşlerim. Demek ki her gün hiç olmazsa bir cümle, bir kelime de olsa aklımıza İslami şeyler öğrenmemiz lazım değerli kardeşlerim.